Sigaramı yak. Öp beni.
Bugün işçilerin haftalıkları var. Sanatçıların da. Sonra afişçiye olan iki yüz bin liralık senedin ödenmesi lazım. Kemal Bey'den aldığımız yüz bin liralık çek de karşılıksız çıktı.
Bırak şimdi işleri Murat. İşler nasıl olsa yürüyor. Yürümeyen bir tek şey var. O da seninle benim ilişkimiz. Sana olan ilgimi biliyorsun.
Lütfen Alev Hanım, evinize işlerimizin raporunu vermeye geldim. Sizi eğlendirmeye değil.
Alo, evet. Ne var? Kalabalık mı salon? Tamam. Murat'ı gönderiyorum, bir çaresini bulur. Gazinodan aradılar. Leyla gelmemiş. Program saati geliyor. Geç kalırsa hadise çıkar. Çabuk Leyla'yı bul, gazinoya götür.
Baş üstüne Alev Hanım.
Bir aksilik olursa sahneye sen çıkar, bir iki şarkı söyleyip durumu idare edersin.
Yok. Hayır, bunu yapamam.
Salon kalabalıkmış. Bir hadise çıkarsa?
Merak etmeyin. Gazino bu akşam programını yapacak.
Hı.
Hadi kalk.
He?
Aman sen de be!
Kalk.
Duymadın galiba. Aman sen de dedi.
Müşteri seni bekliyor, hadi kalk.
Hadi be işine sen!
Kaltak.
Sevdiklerinize çiçeklerden alın.
Çiçek yerine seni alsak daha iyi olmaz mı güzelim ha? Tatlım benim, yavrum. Ne olur bir sefer etsek şöyle ya. Allah Allah. Sen de çiçeksin, o da çiçek. Ne olur bir sefer ya.
Çekilin! Çekilin, it oğlu itler!
Bahriyeli abim, sen misin?
Gel benimle.
Her zaman yetişirsin be abi. Herkesin derdine koşarsın. Sen olmasaydın...
Boş ver.
Leyla Hanım gelmedi Murat abi. Sırası da geldi. Yetişmezse ne yaparız?
Gelmeyecek zaten. Gelecek halde değil. Ben halledeceğim. Seyircileri biraz oyalayayım. Hadi giy bu elbiseyi. Belki kötü kaderim bu gece değişecek. Hadi dediğimi yap.
Bari sen alay etme Bahriyeli abi. Ben helal önlerinde... Üç çiçeği zor satan zavallı Kibariye... Koskocaman gazinoda ha?
Evet Kibariye. Sen çileli, sen içli, sen insanların gönlüne temizliğinle heyecan verecek Kibariye. Sen şarkı söyleyeceksin. Evet. Düşün bir kere, gözlerin açılacak. Yeniden hayata kavuşacaksın. Sattığın çiçeklerin rengini göreceksin. Herkesi büyüleyecek bir sesin var. Böyle çiçek satarsan gözlerinin görmesi bir mucize olacak. Şöhret, para hepsi seni bekliyor. Kırma talihini, kırma Bahriyeli abini. Bu elbise sana da yakışacak. Hadi Kibariye, hem kendini hem beni kurtar.
Peki Bahriyeli abi. Sen kurtulacaksan ben her şeyi yapmaya hazırım.
Canım kardeşim.
Kardeşim nerede Bir dakika. Bir dakika lütfen. Bir dakika. Bir dakika. Hazırladığımız sürpriz hatıralarınızı yıllarca süsleyecek sayın misafirlerimiz. Bu akşam bir yıldızın doğuşunu alkışlayacaksınız. Şu anda kuliste yeni, yepyeni bir kabiliyet var. Hepinizin gönlünde taht kuracak bir kabiliyet. Gazinomuzun çiçekçi kızı Kibariye.
Hadi yavrum, herkes seni bekliyor.
Yapamayacağım abi. Kalbim duracak.
Yapacaksın. Hadi hayırlısı. Alkışın bol olsun. Hadi yavrum.
Bu ne rezalet! Kapatın perdeleri çabuk!
Ee, hayır. Perde hiçbir zaman kapanmayacak.
Gördün mü yaptığını Murat? Rezil ettin bizi!
Ben doğru bildiğimi yaparım Alev Hanım.
Bu sürtük kim oluyor da benim yerime sahneye çıkıyor? Kim ona bu hakkı veriyor?
Ben!
Tanrım, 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 bana kuvvet ver bu aşka, bu sevgiye gücüm kalmadı.
Hadi gençim, başaracaksın. İnanıyorum, kırma abimi, rezil etme beni. Hadi biraz kuvvet, hadi canım, hadi.
Öyle bir vefasız yere düştüm ki merhamet bilmiyor, sevmek bilmiyor. Öyle bir vefasız yere düştüm ki merhamet bilmiyor, sevmek bilmiyor. Haykırdım yıllarca ona aşkımı, duymak istemiyor, beni görmüyor. Haykırdım yıllarca ona aşkımı, duymak istemiyor, beni görmüyor. Duymak istemiyor, beni görmüyor. Aşk çemberi sarmış dört bir yanımı, duymayan kalmadı bu feryadımı. Bu gidişle bu aşk beni öldürür. Kuluna bırakma sen al canımı, sen al canımı. Aşk çemberi sarmış dört bir yanımı, duymayan kalmadı bu feryadımı. Bu gidişle bu aşk beni öldürür. Kuluna bırakma sen al canımı, sen al canımı. Kuluna bırakma sen al canımı.
Abim, Bahriyeli abim.
Başardın, başardın Kibariye. İyi olacağını biliyordum.
Sayende abi, senin sayende.
Sesin ve kabiliyetin sayesinde.
Kötü başladı ama iyi bitti Muratçığım.
Hı. Gazinonuz bugün de çalıştı Alev Hanım. Rezil olmadınız. Gidelim Kibariye, bu işimiz de bitti.
Gidelim abi.